Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bugüne kadar bütün engelleme ve ambargolara rağmen dimdik ayakta durmayı ve güçlüklere karşı direnmeyi başarmıştır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kendi ayakları üzerinde durması ve ekonomik açıdan kendine yeterli hale gelmesi için Türkiye Cumhuriyeti olarak elimizden geleni yapıyoruz ve yapacağız. Bugün açılışını yaptığımız gibi somut projeler, Kıbrıs Türk halkına uygulanan haksız izolasyonun menfi etkilerini asgari düzeye indirecektir. Elbette diplomatik alanda Kıbrıslı Türklere uygulanan bu haksızlığa son vermek için gerekli her adımı atmaya devam edeceğiz. Ancak bu gibi projelerle Kıbrıslı Türk kardeşlerimizin sorunlarının çözümüne, bu ülkenin kalkınmasına azami destek sağlayacağız. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kamu maliyesi açısından bugün birçok Avrupa Birliği üyesi ülkenin dahi sınıfta kaldığı bir sınavda başarılı sonuçlar almaktadır. İşte Yunanistan'ın hali ortada. Güney Kıbrıs'ta aynı duruma düşerse şaşmayın. 2002 yılında göreve geldiğimizden itibaren biz de Türkiye'de benzer bir ekonomik program uyguladık kardeşlerim. Onu uyguladığımız için bakın bugün dünya ekonomileri arasında Türkiye büyümede birinci sıraya çıktı. Birinci sıra. Kişi başına milli gelir 10 bin doların üzerine çıktı. Bu yıl sonu itibariyle öyle zannediyorum ki 11 bin doları bulacağız. Ve bakın beraber yola çıktığımız birçok ülke, Avrupa'nın bu noktada ekonomide en güçlü ülkelerinden bir İspanya işsizlikte %20'lere ulaştı. Biz ise hamdolsun o kriz dönemlerini atlattık ve şu anda 9,9'a düştük. Türkiye'nin uyguladığımız ekonomik program neticesinde ulaştığı seviye, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin geleceği için de önemli bir motivasyon kaynağı olacaktır.
Bugün Türkiye makroekonomik göstergeler açısından dünyada yatırımcıların en çok dikkatini çeken, parmakla gösterilen ülkelerden biri haline gelmiştir. Bu yılın ilk çeyreğinde %11 oranında büyüyen Türkiye ekonomisi dünyada çift haneli büyüyen tek ekonomi olmuştur. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ekonomik alanda atacağı adımlar bu ülkeye uygulanan haksız ambargoya son verilmesi için uluslararası kamuoyu nezdinde baskı oluşturacaktır. Kardeşlerim, bakınız, çok açık net söylüyorum. Sizin dertliniz olarak söylüyorum. 2015'i iyi hedefleyin. Bunu niye söylüyorum? Bakın şu anda ustalık dönemimize yönelik Kuzey Kıbrıs'ta atacağımız adımlarla 2015'in Kuzey Kıbrıs'ı evelallah çok farklı olacak.